Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber garip Doors TikTok videolarını izliyoruz. Evet, yanımda Özgür var. Bu serinin ikinci videosunu çekiyoruz. Özgür hoş geldin.
Hoş buldum. Tabii ki de her zamanki gibi Doors videolarında ben. <chuckles>
<laughs> Evet Özgür, bu serinin ikinci videosu. Bu, bu seriye de senle de iyice like bağımlısı olduk. Her şeye challenge koyuyoruz. Bu, bu seriye kaç bin like gelirse üçüncüsünü çekelim Özgür, sen söyle.
Yani bence or yine en son yaptıklarımız gibi bir şey olsun ya.
Mesela beş beş buna gelir Özgür.
beş bin like.
beş bin bir günde geliyor Özgür.
<laughs>
<laughs> Artık beş çok bilmiyorum. Doors tayfa fena böyle like butonu çöküyor Doors'u görünce. Onu Onu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Vallahi bilemiyorum. <chuckles>
Arkadaşlar siz like atın, biz üçüncüsünü çekeriz ya. yedi, yedi buçuk, sekiz, dokuz, on.
Bir ta
on, on süper olur. Tabi olur mu bilmem çünkü birinci serisinde bu videonun bayağı var Özgür. Benden sana söylemesi yani.
Hmm.
Neyse, çok geçmeden hemen videoya başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Görüyorum videoları izleyenlerin yüzde ellisi abone değil kanala. Geliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bak görüyorum hepinizi. Basın. Evet Özgür, başlıyoruz. Ne yazıyor? Bu kapı Seek'i tutmak için pek de yeterli değil, güçlü değil. Bakalım hangi kapı?
Sondaki yapı mı acaba şu Seek'i durduran?
Muhtemelen Seek'in üstüne kapanan kapıdır da o kapı tutuyor oğlum Seek'i. Bak o otuz sekizden çıktı.
Herhalde
Bum. E tamam. Ha, kesin kırılacak bak, patlayacak burada.
A
Ef- efekt yaptı. Aha. Ne oluyor lan?
Şimdi kıracak.
Oy. Uf, bu oyunda başıma gelse var ya ödüm kopar bu arada.
Aslında mantıklı olan bu.
Bu ne? Screech. <laughs> Oğlum bu Screech'le alıp veremediği ne ya bu insanların?
Ama Screech bana jumpscare atınca Screech yapmak istediklerim bu arada.
Benim de. Aha. Vitamin yapıyor.
Doors'taki vitamini yapıyor adam. Bakalım nasıl yapacak.
Vay. Oha çok iyi.
Çok, şimdilik çok güzel gidiyor.
Darım dım.
Tem teranam.
Dararam. Tamam.
Tem teram.
Güzel oldu yani. Eh. Ama aynısı.
Eh, fena değil.
<laughs> Bu, bu ne lan?
Oy.
<laughs>
<chuckles> Seek'e bak.
Annemin pazardan aldığı Seek. <laughs>
<chuckles>
Kanka korkunç bir hareket yapmayacak mısın? Wow falan. Wow.
Hani fena değil bence.
Bak ben de yaparım bunu oğlum. Bunda ne var? Aha.
Bu ne?
<laughs> Lan boğuluyor, boğuluyor. Boğuluyor arkadaşım, boğuluyor. Ben ya petrole bulandı. Aha.
<laughs> Bu ne ya? <laughs>
Gece rüyalarıma giren Screech.
Bu Screech'in hal... Oy. Orkest, Doors Orkestrası. Dım dım dırım.
Biz lobide beklerken Doors karakterleri.
Dım dım dırım dım dım dırım. Oo, Screech'e bak. Tamam ya, Screech'i böyle görelim. Bu güzel. Az önceki neydi ya? <laughs>
<chuckles> Screech'in bir sesinin böyle olduğunu zannetmiyorum ama.
E ben de. Güzel, iyi, beğendim. Aha yine bu ne?
Dancing, walking, rearranging furniture.
Ice cosplay.
Babs is shopping. Let the bird out of the cage.
Kanka bu olmamış gibi. Aha.
Harbi ya.
Gözünüze dikkat edin. A dörde çizdiğim ambush.
<chuckles>
Bu ne oğlum?
Ama ben bunu bile yapamazdım ya, helal olsun.
Oy, glitch cosplay mi bu? Ne alaka?
Bu fazla glitch'e benzememiş ama.
Bu ne oğlum? Bunun Doors videosu olduğuna emin miyiz ya?
Glitch olduğu için mi acaba Doors videosu olarak?
Vallahi anlamadım. Allah.
Oha! Screech sülalesini çağırmış.
Bu ne oğlum? E az önce ateşe attılar ya Screech'i. Bak, agalarını çağırmış gelmiş.
Ya o videonun devamı değil mi bu?
Tabi. Oğlum kaç tane var? Aha. E bu da Screech. Oğlum ne alıp veremediğiniz var ya bu Screech'le. TikTokçular. Alo.
Screech en sevilen, en sevilmeyen karakter.
Bak bak bak. Ya merdivenden oğlum uçmuyor mu bu merdivenden nasıl düşüyor Özgür?
Kanal, herhalde ne bileyim bayıltmışlar herhalde.
<laughs> Yazık lan. Hi Screech. Hi Wi-Fi. Üzgünüm. Neden? Biliyorsun. Ne oldu ne oldu?
Ugh, I need to feel something.
Garip bir video da bu. Bu <laughs> Jack mi bu da? <laughs>
<chuckles> Hayır ya. Aynı adam bu arada. Şu Ice yapanla aynı kişi galiba. Arkadaki şeyden anladım.
Harry, can you tell me something that'll piss me off?
Olabilir.
Boba Fett's better than Mondo. Yep, that'll do it.
Jack'in yüzü daha iyi en azından. Ama gömlek giymiş. Sik. Bug'lı diyor, kırık diyor, bozuk. Ne oldu? Aa. Oo. E bir kere bu fake. Fake olduğunu nereden biliyorum biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Hadi söyle.
Kapı numaralarına bak ve Nasıl?
Geriye gidiyor.
yedi. Hayır. İleri gidiyor da beşinci odada çıkmış. Ne alaka?
He.
Bak yedi, sekiz. Why are you running? Neden koşuyorsun?
Crucifix, Crucifix'ten kaçıyor.
Lan. Oo, speedrun yapan Seek. Oo, bak fake olduğu nereden daha da belli oldu. Eski güncellemedeki oda ama crucifix var. Oğlum bu, bu oyunun kitabını yazacağız ya.
O kadar çok oynadık ki artık kabuslarımıza giriyor.
Bak anında anında. Gece rüyalarımda benim böyle ortamlar oluyor zaten. Lan ne var? Heh, heh bu gece rüyam bak. Bu benim gece rüyam. <laughs> Bak tam tam bu.
<laughs>
Bak aynısı. Ben tuvalete gidince arkamdan kovalayan canavarlar bu. <laughs>
yirmi beş kere Doors bitirince benim max rüya.
Tabii. Bu ne? Türkçe. Oo. Asansöre gitmeyip dolaba saklanırsak figür ne yapar? Güzel. İyi fikir. Ne yapar? Bizi ham bizi ham yapabilir ya.
Eski Doors. Eski Doors bu arada bu.
Hop. Tamam. Ne yapacak? E gitti. Figür bizi uzaktan öldürüyormuş.
O
E mantık. Bunu yenisinde de deneyelim o zaman ya biz. Nasıl fikir Özgür?
bir yer.
Ama denenir mi ki?
Eğer
Orası yanıyor sanki o geri gidiş yolu. Oradan geçemeyebiliriz.
evet. Evet ve al- şey de yok, dolap da yok.
Dolap var da ama figür yukarı çıkıyor. Biz geri gidersek ne olur? Bunu deneyelim Özgür.
Geri gidersek figür. Şey yaparsak dur, şu da mantıklı.
Ha.
Ee, aşağı kata gidersek yukarı kata çıkmak yerine.
O denenmiştir ya belki. Neyse gidip bakarız. Bakarız. Bunu kesin yapalım. Tamam. Bu garip bir fotoğraf evet. Soru işareti. Aha. Lan böyle bir şey yok değil mi oyunda? Yok tamam. Oo. Buram buram fake. Bu ne? Pythonity. Oy. Oğlum çok iyi ya.
Oy.
Bana da böyle fotoğraf.
Harbi çok iyi. Harbi çok iyi bu arada.
Oğlum bana da arkadaşlar aranızda böyle şeyler yapan varsa özelden Discord'dan ulaşsın. Ne güzel yapmış adam. Oğlum bize de lan böyle.
Çok güzel var. Çok güzel var, uyar var ya bize.
Evet. Aha. <laughs> Lan bu TikTok'ta Screech ne kadar ünlü. Oğlum bu ne?
Rüyalarımda Screech'ten kurtulmaya çalışırken ben.
Bu, bu rüya değil, bu kabusun kabusunun kabusu.
Harbi.
Doors versus. Among Us. Aha.
Seek'in koşuşa bak.
Onu o dikkatimi çekti zaten benim.
Bak bak Seek'in koşmaya bak. <laughs> Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Harika. Peanut. Yapmış.
Yalnız abi bir şey fark ettim. onuncu odadan direkt yirminci o- odaya gitmişler. Bak.
Oha evet. <laughs> Evet, mavi Among Us. Enekleri bulun diyor. Aha buldular. Ritmik. Tık tık. Beyler rush geliyor. Oha bir dolaba üç kişi giriyor. Lan kapıyı tutun.
Allah öldüler.
Oy. Yalnız siyahlı rush'a vurdu bir tane he.
Biz de <chuckles> komik Doors'ta aynen dolap dolap içine giriyoruz beraber. Aynısı.
Aha agalar otuzuncu odaya. Aha Timothy. İki tane. Ulan turuncuyu kurban ettiniz diyecektim aha. Oy. Oha.
Of.
Yeşilli var ya fena katil. Serinin devamı otuzuncu odadan. Tamam. Bir dahaki seri gelirse güzel bir like sarısı sayısıyla onun devamını da izleriz.
Game is driving me crazy. Where is he?
I'm here, friend.
There you are. I'm coming.
Hornstrop.
Güzel gözüküyor.
Player, we need to get out of here. Look, we must continue to this way.
Buradan çıkmamız lazım.
Oh, okay.
Bak buradan devam edelim dedi.
What are those noises?
Rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor.
It's the flickering! Hey, buddy, don't stay quiet.
I can't!
Come on, move!
Huh? Be careful, the monsters are coming!
Jesus, it's Rush!
Lan geldi geldi.
Come on, buddy, let's hide!
Dolaba gir.
Maybe I'll be safe here.
Ya o eşek koltuğun yanında duruyordu.
Oh my god, it's getting closer!
I'm scared!
Hey, buddy, over here!
Oh no, it's coming!
Bro gel buraya gel, dolabın içine gel.
Oh!
No, buddy!
Salak.
Oh! Be
No!
Gittim bro.
It's gonna be a nightmare!
Gittin. Lobiye yallah lobiye.
Just a terrible dream!
Oh, where are you, little boy?
Oğlum ambush da geldi.
Come with me, let's play together. <laughs>
Phew!
O ne ya?
That was close. Is he gone? I don't see anything. All right, mission getting out of here starts now! A lock? You gotta be kidding me.
Kanka onun onun şifresini bulacaksın.
Maybe there's a key in this desktop.
Anahtarla açılmıyor.
Nothing here.
Şifresini bulacaksın onun.
Ah! Oh my god, oh my god, I hate
Allah.
Timothy ne güzel olmuş lan.
spiders! Ah, okay, last chance.
Bu kilitli şey figürde olmuyor muydu ya?
Yes, a key!
Evet.
Let's go! <laughs> Oh, for God's sake!
Oğlum Seek de geldi. Figü... Lan kapı da kilitli. Bu ne biçim oyun?
Hello.
Time to go!
Adamlar her şeyi aynı yere koy. Lan bu fi...
You better escape, little boy.
Lan o anahtarla açılmıyordu.
Jesus! This place is tearing apart!
<laughs>
Ugh!
Come here.
Stay away from me! Uh,
Doors'un
Atla atla.
fire?
imkansız modunun animasyon hali herhalde.
What's going on here?
You want to escape.
Olabilir.
I won't let that happen.
Oh boy, this suit is crazy! Sayonara!
Hop kapı gitti. Tamam.
Phew, that was intense.
Tamam. Seek de ateşlerin içinden yürüyor, kapıyı açamıyor. Böyle de bir saçma.
Neyse. Mantık aramayacaksın.
E tabi.
And we're back.
Ice var Ice.
Stop! Don't go near him, please!
Kız, kız öldün kız.
I'm sorry, but I told you so!
Kız öldün kız.
In your dreams!
E sen de bak. Aha ambush. Kanka öldün.
He's coming! He's coming! I better hide now!
Kanka.
Holy Jesus!
O yiyecek. Oğlum her şey aynı.
Now what?
<laughs> Bütün her şeyi aynı odaya koymuş.
Huh?
Lan bu kim? Bu nereden çıktı o kadar ileride?
Hurry up!
Still hanging around?
He's in front of us!
Do you think he can see us?
Where are you hiding, little kids? I'll find you, I promise.
Nerede saklanıyorsunuz küçük çocuklar dedi. Ambush gitti.
Finally, it's gone.
I guess so.
Nice to meet
Kanka.
The pleasure's all
you, boy.
Yuh yuh.
mine.
Ya Doors'ta canavarlar yürüyor. Siz aşık olacak zaman mı ya? Aa bitti. İyi bakalım.
Sondaki olanlar güzeldi.
Sondaki uzun videolar iyiydi. Bak bir sürü kısa video izledik. Sonunda biraz da uzunları izledik. Böyle hikayeli tamamladık. Video güzel. on numara. Peki en beğendiğin hangisi oldu Özgür, aklında kalan?
Hmm, şu an <laughs> V R olan kaldı. Screech'i döven döven. Adam vardı ya Screech'i döven. O kaldı aklımda. Evet.
<laughs>
<chuckles>
Bu iyi evet. Güzel. Abi bu yerden yere vuruyor Screech'i.
Basketbol. Ben demiştim ya abi sana Screech neden bize saldırıyor diye şey yaptığında demiştim ya, ben onu basketbol topu gibi kullandım diye. Aa işte benim görüntüm bu şu an.
Tamam. Mantıklı. Benim, benim de en beğendiğim şu oldu. Heh, bu oldu. Bu çok iyi. Bu değil. Bundan sonra gelecek. En beğendiğim bu. Bak. Oğlum bana da böyle. Çok iyi lan. Bana da. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Hemen şuralardaki butonlardan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda benfatik iki kanalı da var. Orada da videolar yayınlıyorum. Öyle benden şimdiden söylemesi, ilk abonelerden olup yerinizi almayı unutmayın. Özgür teşekkür ederim yine geldiğin için. Artık artık bir sana teşekkür etmeyeceğim daha Özgür.
Rica ederim.
Yeter.
Tamam. Hadi görüşürüz.